Nereye geldik biz? Biz arkadaşlar çok soğuk hava ama biz gene de plaja geldik değil mi? Ne yapacağız burada? Elif'in arkadaşlar bu başı şişti ya burası. Bu plajda bir yerde doktor varmış. Doktor iğne yapacakmış. Onun için iğne yaptırmaya geldik Elif'e. İstiyor musun?
Şaka.
<laughs> Şaka yapıyorum evet. Hadi gidelim bakalım. Bu ne? Bunu da mı aldınız?
Evet.
Bunu niye getirdiniz?
Ben güzeldim.
Parkta gezdiniz mi bununla?
Evet.
Öyle mi? Şimdi ama istemiyorsun değil mi? Gerek yok şimdi. İyi hadi o zaman. Alıyor muyuz almıyor muyuz? Karar ver.
Anlıyorum.
Almıyoruz tamam. Hadi. Olmadan gidelim. Onu alabilirsin oradan. İlla bir şey alman gerekiyorsa. Evet. Gel. O dede oraya gitmiş bile. Hadi koştur bakalım.
Ne
Aa. Buraya niye geldik? Taş mı atacaksın? <laughs> İyi de o kadar büyük taş atmana ne gerek var? Biraz daha küçüklerden alsana. Bak mesela şöyle şöyle. Kim daha uzağa atacak? Hadi bakalım. Oo, onu atamazsın. O çok büyük. Bak şimdi bak. Gördün mü? Hadi bakayım geçebileceğim beni. Ah dede geçemedi. O benim kafama gelecek. Elif ne tarafa atıyorsun? Denize mi atıyorsun, bana mı atıyorsun? Bak bak şimdi beni seyret bak. <laughs> Elif yanımızdaki insanları vuracak <laughs> yavaş. Denizin içine at, sağa sola niye atıyorsun? Atıyorum. Bak şimdi Elif, şu yatı görüyor musun orada? O yatın ee, ön tarafında böyle demirler var, görüyor musun? Tam o demirden vuracağım bak şimdi seyret. Vurdum.
Hayır.
<laughs> Vurdum vurdum.
Hayır.
Vuramadım mı? Şaka yaptım ya. Oraya nasıl vurayım? Orası belki iki yüz metre. Yavaş. Çok güzel değil mi?
Güzel.
Çok güzel değil mi denizin sesi? Elif harbiden çok tehlikeli atıyorsun ya. Kızım şöyle ileri atsana, niye sağa sola atıyorsun? Heh bak dede nasıl attı bak. Aa, sen de güzel attın, bravo. Şöyle ileri doğru at. Cup. En büyük taşı ben atayım da görün bak ne kadar büyük taş atılıyormuş. Bak şimdi Elif. O o o o o o o o Elif sesi çıkacak sese bak şimdi, çıkacak sese bak. Bir, iki, o.
<laughs> Çok ileri atamadım, ben de az atabildim.
Hadi bu at.
O, o kalkamaz ki o. İçine girmiş şeyin.
O zaman bu.
Tamam onu atayım, tamam. Bunu atabilirim herhalde. Bak şimdi geliyor. Bir, iki, üç. Sesi duydun mu? Sanki, sanki yerden volkan patladı gibi oldu.
Evet.
Değil mi?
Ne de bu?
Hayır, onu da sen at canım. Niye ben atıyorum hepsini?
Zaten bunu tut.
Hah, hah, bu arkadaşı da mı yanımıza aldık? Yoksa senin bu arkadaşı mı atsam Elif? Elif, ben çok yüzmek istiyorum. Kızım ayağına düşürürsün. Ne yapıyorsun? Ayağına düşer. Al, anne görmesin, benim canımı okur anne. Elif ne yapıyorsun? Hiç bu taş kaldırılır mı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bunun ismi var mı Elif?
Ah?
Bu ufaklığın ismi var mı?
Daha, daha koymadım.
Bunun ne olduğu da belli değil ha. Ne ki bu Elif? Kedi desem kedi değil, köpek desem köpek değil, sincap desem sincap değil.
Это лиса.
Lisa? Tilki mi?
Дай Evet.
Aa doğru, harbiden ha, tilkiye benziyor. Kulakları dik, kuyruğu da böyle havaya bakıyor. Tilkiye benziyor. Ah ben ne gördüm burada Elif?
Ne?
Bak.
Wow.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Bakayım bir. Oo harika.
Evet.
Başka var mı öyle güzel?
Hadi bu.
Aa ben bir tane daha buldum bak.
Nerede? Ben, beni hiç, beni hiç kalıyor.
Gördün mü? Oo bir tane daha buldum bak burada. Görüyor musun bak orada arada.
Büyüdü.
Gördün mü?
Sen daha çok büyüsün.
E başka da yok. E ben çok hiç acele etmiyorum çünkü yavaş yavaş bakıyorum. Onun için buluyorum. Yavaş yavaş bakmak lazım bunda. Yok. Kafam döndü be Elif yere baka baka.
Buldum.
Buldun mu? Bakayım. Aa evet, küçük kırmızı.
Bir daha buldum.
Güzelmiş. Güzelmiş o da. Aa bak ben de buldum burada bir tane. Aa, o parçalanmış ya. Kırılmış o.
Hadi.
Kırılmış o. Başka? Başka da yok be Elif, bu kadar. Bakayım denizin içinden yeni çıkmış var mı hiç? Buralarda? Yok. Oo. Hadi senin ayran gelmiş, gel.
Hadi.
Hadi. Biz geldik. Hadi. Orada ne baktığını sorabilir miyim? Bakayım. Anam ne bunun adı?
Baboşki.
Baboşkin mi?
Baboşki.
Barboskin ne? Türkçesi ne acaba? Ben bilmiyorum bunu. Adı bu da tamam. Barboskin. Aa, o zaman belki Türkçesi de aynıdır. Evet, Elif'in bugünlerde çok baktığı video. Ben daha hiç, ismini hiç sormamıştım. O çizgi filmin. Barboskin. Çizgi filmin adını merak ettim. Türkçesi ne acaba adı? Nasıl yok? Olmaz mı? Vardır.
Aynısı. Yok mu? Yok mu Türkçe? Vardır bence. Eh, dur senin kat kat nasıl giyindiğini göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar bak, bir tane dışta bir mont. İçte bir tane kolsuz mont. Onun altında bir tane ceket. Örme bir ceket. Altında bir tane uzun kollu penye. Onun altında da bir tane tişört kısa kollu. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane üst üste giydi Elif bugün. Çünkü çok soğuk. Bugün Antalya'da çok soğuk. Değil mi? Hava kapalı. Her yer çok soğuk bugün.
Evet.
Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Burada neden bekliyoruz biliyor musunuz? Doktor gelecek şimdi. Doktoru bekliyoruz. Değil mi? Evet. Şaka değil canım. Değil mi Lera? Doktoru aradınız değil mi? Gelecek şimdi.
А senin doktor?
Hayır. <laughs> Elif'in doktor iğne yapacak. Baksana başına bak ne kadar şişmiş başı. Mosmor olmuş başı.
Saka.
Değil kızım, şaka. Şimdi dedik evde iğne yaparsa çok ağlarsın falan. Çok ağlarsın falan. Dedik deniz kenarında yaparız böyle havadar falan. Daha güzel olur. Bu aynı Maşa'ya benziyor.
Evet.
Maşa mı bu?
Маша.
<laughs> Aa, ilk defa görüyorum ben bunu. Yeni mi bu?
Evet.
Harbiden ha. Bu Maşa'nın arkadaşı mı?
Bu Маша.
Hayır.
Ma hayır. Pembe saçlı olan Maşa değil. Öbürü Maşa.
Oyuncak.
Merdiven. He?
Oyuncak.
Ha, oyuncak mı canlandı? Bak bu Maşa'ya benziyor zaten. Suratı aynı ama kıyafetini ilk defa gördüm.
Сейчас перелью снова.
Gel gel, ben burada ne buldum? Hı. Kedicik hem bir tane burada var, bir tane de orada var. Hadi. Şunun altına girdi bak, gel göstereyim sana onu.
Çok güzel.
Hı? Gördün mü, altına girdi. Şimdi saklandığını sanıyor. Aslında her yerde delikler var. Bak şimdi bak bak. Abi merhaba. Korkma korkma, korkuyor Elif. Elif üstüne gitme kızım, korkuyor korkuyor. Korkma ya, gitme. Gel. Piş, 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 piş. Gel. Gel. Gel sana patates vereyim gel. Bakayım yiyeceğim mi patates? Bak. Gel ya. <laughs> Oynayacak da çekiniyor bak bak. Yanımıza yanımıza geliyor. <laughs> Gördün mü? Buradan böyle dolaştı yakınımıza geliyor. Gelsene abi ya. Sen ne güzel bir şeysin sen. Piş, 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 piş. Gel. Piş, piş, piş. Ha, ne var onun içinde anlamadım. Onun içinde bir şey mi var acaba? Bir şey mi gördün onun içinde? Bak gitme gel gel gitme gel. Bir tane de orada bak gel, bizim masanın orada var. Bu siyahlı beyazlı.
Ya, evet.
Evet, paticikten daha... Gel bakayım. Gitti Elif. Kaçtılar hepsi. Ah, burada bir de anneleri var onun. Anne midir acaba? Baksana. Nereye gidiyor?
Buraya.
Gel.
Burada.
Yiyor mu?
Yemiyor bence, bakıyorlardır onlara burada. He? Korkuyor değil mi? Yo, bence yemeyecek ya. Bence yemiyor. Yo, yemeyecek, yemeyecek. Kork- korktuğundan değil, karnı aç değil bence. Karnı aç olsa yer patates falan. Daha önce yedi verdiklerimiz değil mi? Очень приятно. Saçlar güzel olmuş be Elif. Senin saçları da böyle yapalım mı? İki tarafa böyle açalım. Maaşa gibi değil mi? Bad Baby yaparken yapıyorduk ya, öyle güzel oluyordu. Ne zamandır Bad Baby yapmıyoruz ya. Yapalım artık. İstiyor musun yapmak? Nasıl yapacaksın? Düşündün mü bir şey? Nasıl düşündün?
Fikir yok.
Ha, fikir yok o zaman. Ne yapacağız? Bir şey yapamayız. Arkadaşlar bay bay diyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Biz biraz daha oturalım burada. Denizin kenarında. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Nereye gidiyorsun? Düşüyordum Elif. Yavaş. Bak gördün mü? Allah bak, beni düşüreyim derken kendin düştün. <laughs> Görüyor musun? <laughs> Allah çok büyük ya. Beni düşürecektin ama kendin düştün. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir öpücük kocaman.
Bye bye. Görüşürüz. Bye bye.
Tamam, kapattım artık. Kapattım kapattım. <laughs> Şaka arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.